Üç buçuk milyar liraya meşhur bir imtiyazlı holdinge madeni verdiler. M T A'nın raporuna göre burada dört yüz seksen milyar liralık bakır cevheri var değerli kardeşim. dört yüz seksen milyar liralık bakır madenini üç buçuk milyar liraya özelleştirdiler. Aradaki dört yüz yetmiş yedi milyar bu milletin parası bir holdingin kasasına, cebine gitmiş oldu. İsrafı önleyeceğiz. Haksız yere imtiyazlı holdinglere aktarılan kaynakları önleyeceğiz. Faize giden trilyonlarca lirayı kurtaracağız ve milyarlarca dolarlık kaynak paketleriyle kaynak üreteceğiz. Bütün bu imkanları akrabaya, yandaşa, partiliye mi aktaracağız? Hayır. Asıl sahibi olan millete aktaracağız. İşçiye, memura, emekliye, çiftçiye, köylüye, küçük esnafa, girişimciye, sanayiciye aktaracağız. Ve aynen elli dördüncü hükümet döneminde Erbakan hocamızın yaşattığı bolluk ve bereket dönemini bu ülkede bir kez daha yaşatacağız inşallah.